Evet, diğer sorular Grammar for All kitabımızdan alıyorduk. Bu sefer Telegram hesabımızdan aldığım bir soruyu burada açıklamaya çalışayım arkadaşlar. İki tane yüklem formatı var. Birinci boşlukta face fiili, ikinci boşlukta expect fiili. İkisi de nesne alması gereken bir fiil. Birinci boşlukta nesne yok. O zaman buraya pasif lazım. İkincisinde nesne var. A baby demiş. Buraya da aktif lazım. O zaman hemen aktif pasiflere bakalım. Birinci boşluğa bana pasif, ikinci boşluğa aktif lazımdı. Burası aktiftir. Gider. Başka? Has been faced. Bunlar geri kalan tamam ama pasif arkadaşlar. İkincisine aktif lazımdı. Burada da o zaman pasifleri elemem gerekiyor. Pasif nerede var? A bir kere daha gitti. Bu da gitti. Bu da gitti. Bu da gitti. Aktif tek yapı. Edirne'de var. Pasif aktiflerin tek gerçekleştiği seçenek Edirne seçeneği arkadaşlar. Ayrıca tabii şurada bir 5 yıl önce diye bir past isteyen bir yapı var. O zaman ben bu pasif yapının past'ına, yani was faced, is faced değil de was faced şeklinde doğruluyorum. İkinci tarafta da now diye bir ifade var. O da tam tersine present olması gerekiyor. Is expecting şeklinde bir present continuous tense kullanmış. Bir de cümlenin yapısına bakalım anlamına bakmadan önce. An African woman, bir Afrikalı kadın ne yapmış? Expecting a baby now, is expecting a baby. Şu anda bir bebek bekliyor. Şuradaki ikinci yükleme kadar olan, daha doğrusu ana yükleme kadar olan kısım bir adjective clause. Yani adjective clause'u kaldırdığınız zaman cümle ne demek istediğini tam net olarak karşınıza görebilirsiniz. Afrikalı bir kadın şu anda bir bebek bekliyor. Hangi Afrikalı kadın? 5 yıl önce HIV'le enfekte olmuş, HIV'le karşılaşmış olan Afrikalı kadın. Karşılaşmış olan was faced, bekliyor, is expecting.